Evet, evin fiyatı altı milyon Türk lirası. Bu tarihte güncel fiyatı budur. Geleceği gaybı biz bilemeyiz. Sevgili arkadaşlar, hemen evin özelliklerine geçiyorum. altı milyon dedim. Arsası yedi yüz metrekaredir. Köşeye başıdır, önü parktır. En yakın denize altı kilometre. Didim merkeze on dört kilometre yakınlıktadır. Efendime söyleyeyim, burada dört beş tane market var. Süpermarket, Carrefour'sa da var, kafe var, pub var. Var da var yani. Öyle ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Ee, ileride bir sağlık ocağı için bir arazi tahsis etmişler. Nedenli doğru, öyle bir dedikodu var. O da ayrı bir şey. Aracınız yoksa bir yere gidip gelemezsiniz. Servis dolmuş vesaire yok. altı kilometre denize yakın. Artık bir şey daha eklemek istiyorum. Buraya gelirseniz eğer bu konsepte altı milyona bunun gibi bir ev bulursanız beni çağırın. Deyin ki ya kardeşim sen bizi işte şuradan buraya getir. Böyle bir şey yok. Ev iyi ya da kötü. Ev çok yaramaz bir ev falan şu bu da desek bu para yok. Dolayısıyla ben daha önce evler çektim. Eski böyle benzis olmuş evler. Onlar da gelirseniz fiyatı kıyaslarsınız. En iyi alıcı bilir. Birinin bir yeri kaşırsa en iyisi o bilir. Ve evin çelik kapısı değil, otopark kapısı burası arkadaşlar. Biz buradan girmemiz lazım. Ancak biz bu defa tercihimizi bu dağlardan, bu kayalıkların üstünden, bu hobi bahçelerini kullanıp öyle tesvirleyip sonra havuzu, sonra evin kendisini göstereceğiz. Şimdi bana biri bir şey överse, arkadaşım, hısmım ya da muhatabım, burayı al, bura çok güzel falan derse ben inanabilirim ona. Ama inanırım, işin arkası var. Sonra dediği gibi çıkmasa buğz ederim, nefret ederim, hasta olurum. Ee, muhabbetimiz zedelenir. Neredeyse başka şeylere dönüşür. Ben de bunu bildiğim için muhataplarıma diyorum, neticede altın değil. Her şeyin bir eksik tarafı var. E bu zaten çok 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 öyle garip bilmem şey olsaydı herhalde altı milyon olmazdı. Bunu da böyle bilelim. Yani beş yüz otuz, beş yüz elli, on sekiz milyon, yirmi milyon, yirmi iki milyon evler de var. Burada on sekiz milyonluk yirmi iki milyona çıktı. Durum bu arkadaşlar. Bu bahçe bir. Bir gel babam, bahçe biri göster. Bahçe bir. Evet, bahçe bir. Geri git, bahçe ikiyi göster. Bahçe iki. Bahçe iki. Bahçe iki. Bahçe üç. Bahçe üç. Bahçe dört. Değil mi? Dördüncü bahçeyi de göster. Merdivenler işte taşlarla yapılmış. Taş duvarları gördüğünüz bir kale niteliğinde. Güzel. Bu evin hastası da ayrıdır. Değişik yorumlar yapan da olabilir. Evet, şimdi evin bahçeleri baya büyük. Sula sula bitmiyor. İleride de bir kamelya alanı öngörülmüş. Oraya da birinci sınıf taşlarla teletuvarlar yapılmış. Üstte bir de teras var arkadaşlar. Ha, bu şapkanın üstünü de geçen sağ olsun demirci geldi yaptı. O çirkin görüntü de bitti. Yani demem şu.
Her şeyin bir eksik tarafı var. Dört dörtlük hiçbir şey yoktur. Bu da altı milyon lira. Yani biz aman alın falan. E alıyorsan at bağlı beş yüz bin euro var. Şimdi o yüzden bir prefabrik bile koysan, bu taşları yaparsan, efendime söyleyeyim, e, bu arsayı alırsan sadece prefabrik, hazır bir ev. O İzmir'de falan Denizli'ye de selam. Yapıyorlar ya işte hazır ev, konteyner gibi. Emin ol bu paraya konteyner bile bu taş duvarları yapıp bu çimleri falan yaptıktan sonra emin olun diyorum çünkü o çok ağır bir şey. Belki de konteyner bile bu hale gelmez arsayla beraber. Evet, şimdi normal girişimize gittik ve <clears throat> bahçeyi göstere göstere gelelim. Havuzu da gösterelim. Sonra evin dört tane odası, salon, mutfak, teras, bir de bir aralığı var. Efendime söyleyeyim, bahçemiz bu. Burada mutfak var, diğer tarafta salon var. Her şey eksik. Neyden alınmış? Ne imar barışından yapı kullanma izni var, müsaadesi var. Havuzu da göster. Evin bu cephesi de böyle. Renkler koyu renkler. Fileli mantolama yapılmış. Efendime söyleyeyim, neticede Kur'an harfi değil. Elbette eksikleri olacak, bir şeyleri olacak. Ev bu. Gelirseniz alırsanız, arsa niyetine de alsanız zarar etmezsiniz. Yani bir şeyler olmuş, panjurları var. Efendime söyleyeyim, aman alın, almazsanız kıyamet kopar falan demiyoruz. Ve burası da ayrı bahçe. Burada hani yukarıda her ne kadar şeyler varsa, o ayrı ayrı bahçeler varsa burada da bir kamelya alanı var. İşte bu tarafta bir daha bahçe var. Hani biri pehlivanlık yapsa, dese ki ben bu taş duvarı yaparım. Aslında bura, yani buranın tadı çok ayrı. Buraya günün stresi, yorgunluğu, bunalıma takılan insanlar burada akşam iki saat kaldılar mı kendilerine çok iyi gelirler. Ve yol aldık geldik, evimize merhaba diyeceğiz. Temizliği henüz olmadı. Bitti evde. Temizliği kaldı arkadaşlar. Ve evimize merhaba altı milyon. Ama yarın öbür gün yükselirse, yani ben günah keçisi saymayın beni. iki Ağustos çarşamba günü, iki Ağustos çarşamba günü iki bin yirmi üç yılı saat on iki yirmi üçte yapıyorum. Yani bir saat sonra pahalı olacak bir hafta, öyle bir şey yok. Ama en azından tarihi belli olsun. iki Ağustos'ta yayınlamışım. Kapıda merhaba dedik evimiz. Burada bir tane altı kapaklı bir vestiyer var. Keşke daha ileriye kadar gitseymiş. Bu yeter herhalde. Ondan sonra salona mutfağı gösterelim. Salonumuz bu arkadaşlar. Salonumuz bu. Bakın, edin, ölçün, biçin. Sevgili Can, tam mutfağa geç. Haş yüksekliği bayağı iyi. Asma katlıdır. Bakın asma kat burada. Asma katı var. Bu gün ışığı spotlar konulmuş. Eğer ki siz almak isterseniz hemen girebilirsiniz. Yani bir tane baza alıp bir çarşafla bu akşam bile yatarsınız. Onu söyleyeyim. Suyu var, elektriği var. Ee, yani hani seferi olsanız burada hemen kalırsınız. Ve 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 mutfağa doğru yol alalım.
Bakın edin sevgili can, terlemeden, yorulmadan. Evet, burası burası buzdolabı, burası mikrodalga, tezgah çimson. Burada sular akması diye bak çimsondur. Öyle mermerit falan değil. Burası bulaşık, burası tencere yıkama yeri, ocak üstünde davlumbaz. Buradan da sinekliği falan var, dilenirse dışarı çıkılır, çıkılır. Şimdi gel oda birden başlayalım. Ebeveyn. Ebeveyn banyolu oda bu. Yani bura arsa dahi olsa yani bu kadar bir şeyler olmuş. O yüzden alıcı bilir. Alıcı olmayan da zaten diyecek diyecek bu boyanın rengi niye böyle? Bunu kırmızı yapsaydınız diyecek. Bir şeyler der yani. Bu banyoyu da göster. O yüzden alıcı bilir. Alıcı bilir. Evet. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, birinci oda ve içinde banyosunu göstermeye çalıştık ve gösterdik. Bu birinci odanın kendisi. Banyosu içinde. Banyo büyük bir banyo. Dolayısıyla yani tek oda olsaydı çok büyük, daha büyük olurdu. Ama banyo içinde olunca bir kısmı banyoya gitmiş. Evet. <clears throat> Havuzu da gösterdik. Burada etti ikinci oda. Yine fena değil. Evet. Bu da etti ikinci oda. Fiyatı altı milyon. yedi yüz metre arsası var. Evin şekli şemali de bu. İmar barışından oturma izni var. Banyosu burada tek katlıdır. Ee, güzel bir ev varsa başka git daire al o zaman. Evet, burası da duşakabin. Burası da işte bu malzemeleri kaldıracaklar. Burayı da gösterdik. Kaldı ne? Bir oda daha mı var? Ha, bir oda da burada var. Şimdi yukarıda bir oda daha var. Bir de asma kat var. Burası da üçüncü oda arkadaşlar. Üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Şimdi ne yapalım? Merdivenimizden asma kata çıkalım. Sonra odayı gösterelim. Sonra odayı gösterelim. Bu da bizim asma katımız. Tam geri git. <clears throat> Asma kat da burası. <clears throat> Arkadaşlar bu asma katımız. Burada ayrı bir alan, ne bileyim çalışma alanı olur, bir şey olur. Asma kattan tamamen e, salona, bahçeye de hakimiz. Salona, bahçeye de asma kattan hakimiz arkadaşlar. Ve geldik. <clears throat> Affedersiniz, bir şey oldu. Geldik arkadaşlar. Bu da dördüncü oda. Geçti. Dördüncü odamız da bu. Asma katı gösterdik. Asma katın olduğu yerde dedik bir çalışma alanı, bir faaliyete burada yapılır. Ve geldik. Terasımız da bu. Teras da bu.
Terasımız bu. Terası da bir buradan vuracağız, bir diğer taraftan. Üstüne pergüle yapılabilir. Eve hiçbir ekstra başka bir şey yapılmayacak. Temizliği yapılıp böyle alacaksınız. Yok bana oraya kamel yap, yana bana oraya at resmi heykel koy. Öyle bir şey yok. Bulabilirsek daha iyi olacaktı. Bizim elimiz sizin elinizde. Bizim yoksul, e, hayatın derdini çeken insanlara canımız kurban. Onlar her şeyin her iyisini hak ediyor. E, ancak hiçbir şey mutlu olmayan, hiç garip, garip garip adamlara da yapılacak bir şeyimiz yok. İşte demin biri beni aradı. Bir yerde bir, bir, bir yerde bir yönetici miymiş neymiş? Adam aradığı gibi ben buyum dedi. E ben de başka bir şeyim. Yani o insanlarla iyiler bir değil. E buysan busun yani. Bu zaten sen olduğun için, ben de ben olduğum için anlaşamıyoruz. Ve adam dakika bir gol bir. Hemen eskiden kazayla bir yere gelmiş. Ondan sonra kimliğini söylüyor. Ben buyum diyor. E sen ne yapayım yani sen oysan yani. Oysan, eğer gerçek oysan daha mütevazi olurdun. Demek ki o kazayla gelmişsin oraya. Çünkü gerçek bilim adamları, entelektüeller hepimizin canıdır. Ama arada istisna kazayla birileri giriyor. Ondan sonra psikolojisi de bozuluyor. Herkese bakkala der ki ben buyum. Berbere kimliğini söyler. Ondan sonra otobüste söyler, trafikte söyler. Öyle tipler de var. Bazıları da var hiç kimliğini gizliyor ve durum bu. Bir adam vardı, bir, bir adam muvazzaf böyle subaymış. Söyledik adama. Adam bize öyle şefkatle baktı ki Allah rahmet eylesin. Bir tanesi de bugün öyle ama onun da altı, çok altı. O da hemen dakika bir gol bir ben buyum. E ne yapayım sen olsun yani? Sen kimsin? Bak senden daha üstünü var, ne kadar bizimle bir oluyor. Sen de başka bir şey oluyorsun. Saygılarımla iyi günler.